Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere arkadaşlar kum boncuklu yazmaya sonradan çekilen bir model hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bence şık bir model oldu. İnşallah ben de devam ettireceğim bunu. Bakın bu şekil. Bunun başlangıcını göstereceğim arkadaşlar. Üzerine de zincir çekiyoruz. Kanalıma abone olup videolarımı izleyip bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle ipimizi sündürelim. Başlangıcını göstereyim arkadaşlar. Birkaç tane zincir çekip tutacak şekilde yeterli bu kadar. Buraya iki tane boncuk alıyorum. İki boncuğumu alıp kapattım. 7 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 4, 5, 6, 7. Eliniz sıkıysa 8 tane de olabilir. Buraya 3 tane boncuk alıyorum. 3 boncuğumu aldım ve kapattım. Yine 7 tane zincir çekip 4, 5, 6, 7. Şuradan bakın arkadaşlar. Şöyle boncuğum dönüyor zaten. Şu iki boncuğumuzu arasından kapatıyorum. Buraya yine iki tane boncuk alıp dönüyorum. Bu zincirimin üzerine 8 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Dokuzuncuyu 3 boncuğumun 2 tanesi öbür tarafta kalacak. Birisini araya aldım bakın.
Yine buraya 7 tane zincir çekiyorum. 4, 5, 6 ve 7. Bakın şöyle dönüp arkadaşlar şu iki boncuğumun araya kapatıyorum. Burada 1, 2 tane zincir çekip 3 tane boncuk alıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip 3 tane boncuk alıyorum. 3 zincir çekip 3 tane boncuk alıyorum. 2 tane zincir çekip 2 tane boncuk alıyorum. Burada bir zincir çekerek şu şekil dönüyorum bakın arkadaşlar. Şöyle ilmeğimi uzatıp bakın ilmeğimi uzatıyorum. Bu iki zincire değil 3 zincire 1, 2, ilmeğimle birlikte 3 tane oldu. 3, 4, 5 ve 6. 6 tane ilmek yapıyorum buraya arkadaşlar. Bir öbür tarafa geçiyorum. 3 zincirimizin üzerine 1, 2, 3, 4, 5. Yine 6 tane yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekil. Buradan öbürüne geçip yine 6 tane ilmek yapacağım. 3, 4, 5, ve 6. Bakın 12 tane ilmek yapıyoruz bu şekil. Buradan ilmeklerimizin hepsini birlikte kapatıyorum. Bu bir boncuğumu alıp kapattım bakın. Bu şekil arkadaşlar. Buradan şu zincirime geçip, pardon arkadaşlar, şuradan şu boncuğumu alıp şu şekil tekrardan zincirimize geçiyorum. Yine 8 tane sık iğne dolduruyorum. Dokuzuncuyu arkadaşlar boncuğumun içine batacağım. Ve bakın bu şekil. Şu boncuğum arada kalacak ama kaydı oradan. Buraya yine 7 tane zincir çekip 4, 5, 6 ve 7. 7 zincirimi çekip şu şekil dönüp şu iki boncuğumuzun arasından kapatıyorum. Ve başlangıcı bu şekil arkadaşlar. Şimdi öbür ipimle bir tane göstereceğim ve bu şekil arkadaşlar. Burada yine aynı şekil bir zincir çekerek bir zincirimi çektim. Şöyle orta boylarda bakın şu şekil bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım. 3 tane boncuk alıyorum. 3 boncuğumu aldım. Kapattım. 7 tane zincir çekiyorum.
5, 6, 7. Bakın şu birleşimini şuradaki iki boncuğumuzu alıp kapatıyorum. Aynı yine iki boncuk alıp kapatıyorum. Buraya 8 tane sık iğne yapıp 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9.'yu bakın boncuğumun içine alıyorum arkadaşlar. Yine 7 tane zincir çekip 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle dönüp arkadaşlar bu iki boncuğumun arasından iki tane boncuk alıyorum. İki boncuğumu aldım. 2 tane zincir çekip 3 tane boncuk alıyorum. 3 tane zincir çektim. Yine 3 tane boncuk aldım. 3 tane zincir çekip yine 3 boncuk aldım. 2 zincir çekip 2 tane boncuk alıyorum. Şöyle ipimizi de sündürelim arkadaşlar. 2 boncuğumu aldım ve kapattım. Bir zincir çekerek şöyle dönüp bakın arkadaşlar. Şöyle ilmeğimi uzatıyorum. 2 boncuğumun arasına değil, 3 boncuğumun arasına 6 tane ilmek yapıyorum. 3, 4, 5, 6. Bir öbür tarafa geçiyorum. Boncuklarımız arada kalacak şekilde 6'şer tane ilmek yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6.
1 2 3. Kolay bir model arkadaşlar. 4 5 ve 6. Bakın ilmeklerimin hepsini birlikte çekiyorum arkadaşlar. Burada bir tane boncuk alıyorum. Kapatmadan boncuğumu aldım bakın. Bakın bu şekil. Buradan dönüp şu iki boncuğumuzun araya alıp tekrar dönüyorum bakın arkadaşlar. Zincirimin üzerine sık iğne yapacağım. Bura karışık gibi oluyor da yapınca arkadaşlar düzeliyor modelimiz. Bakın. Yine arkadaşlar 8 tane sık iğne yapıp 9.'yu boncuğumun içerisine yapacağım. Şöyle düzenleyeyim. Onu kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Elinizin sıklığına göre 3, 4, 5, 6, 7. Bakın bu 7 zincirimi çektim. Şuradaki iki boncuğumun araya kapatıyorum. Yine iki tane boncuk alıp dönüp zincirimin üzerine sık iğne yapıyorum. 3 4 5 6 7 8 ve 9. bakın boncuğumun içerisine alıyorum arkadaşlar. Modelim bu şekil. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Burada bir zincir çekerek örümcek yapıyorum. Bakın bu şekil.
Örümceğimi yaptım. Orta boylarda 3 boncuk alıp modelime tekrar devam ediyoruz. Şu iki boncuğumuzun arasına batarak buradan zincirini de göstereyim arkadaşlar. Zincirini de çekip buradan kopartmak istiyorum arkadaşlar. Kopartmadan dönersem güzel durmuyor. Şöyle ipimi düğümleyeyim. Şu iki boncuğumuzun arasına 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çektim arkadaşlar. 8 biraz dar olacak. 9 tane çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 8 ve 9. İki boncuğumuzun arasına bu zincirini isterseniz baş alarak da yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekil, bence bu şekil daha güzel olacak. 7, 8 ve 9. Burada boncuğumu kaydırmışım bakın arkadaşlar. Arada iki tanesini almışım. Sorun değil arkadaşlar. 8, 9. 9 zincir çekerek 9 tane iyi oldu arkadaşlar bence. Siz de elinizin sıklığına göre yapabilirsiniz. Bunu da buradan kopartıp şöyle iplerimi bir temizleyeyim. Bakın zincirinde bu şekil çekiyoruz arkadaşlar. Yazmamızda istediğimiz renklerde alıp bence şık bir model oluyor. Bakın renkli renkli de daha güzel oldu arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.